Şunu ben kıvırıyorum, o nasılsa gene geri dönüyor. Evet, son kalan bu köyde, bu evde işlerimizi halletmeye koyulduk. Şimdi kümesimizi söküyoruz. İlk önce etraftaki şu telleri sökeceğiz. Ondan sonra şu ön tel var ve tahtalarımız var. Onları sökeceğiz, bir yere istifleyeceğiz. Hayırlısıyla yeni evimize, yeni kümesimizi orada hep beraber yapacağız arkadaşlar. Şunu kesemedim ama. Bugün günlerden cuma. Herkese hayırlı cumalar. Videoyu biz ne zaman atarız bilmiyorum ama şimdi şöyle bir durum var. Biz önümüzdeki hafta salı çarşamba günü taşınmayı düşünüyorduk. Ev sahibimiz biliyorsunuz beton attırdı evin içine komple. Bugün de görüştük. Bize fayans döşeneceğini söyledi. Betonun üstüne fayans döşeniyor ve bu bizi çok mutlu etti. Yani biz önümüzdeki hafta kaldı bir haftaya falan taşınma sürecimiz biraz daha uzadı ama güzel oluyor yerler, zeminler. Sizler de yorumlarda da bunu bahsetmiştiniz. Yani beton mu kalacak falan diye. Beton kalmıyor, fayans oluyor arkadaşlar. Onu da videosunu sizle paylaşacağız. Bize de sürpriz oluyor bunlar hep. Ev sahibimiz sağ olsun her şeyi yapmaya başladı. Aslında anlatmıştık bunu yani. Zamanla yavaş yavaş yapacaktı. Birden hızlanmaya başladı bu işler ve bizi de çok mutlu ediyor. Buradan da kendisine selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Şimdi biz bunu etrafını sökeceğiz. Ama bizi bayağı bir uğraştıracak. Alt tarafta da var teller. Hani sağlam olsun diye bayağı bir şey yapmıştık. Ki sağlam da oldu. O kadar rüzgar esere rağmen dayandı yani kümesimiz. Teli toplayıp oraya götüreceğiz. Orada da tavuklarımıza yeni bir alan yapacağız. Ama bu sefer bu kadar olmayacak. Daha ufak bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Çıkıyor mu Arda?
Çıktı çıktı.
Keser getirmiştim galiba.
Kırıldı.
Bir saniye. Ne kırıldı? Ya çekiç mi kırıldı? Tabii. Sağlam adama benden sonra Arda'ya geçti artık kırma dökme işleri. Orası tamam. Sağlam adama bir şey dayanmıyor abi. Benim de böyle çok vukuatlarım var Arda. <laughs> Direkt kırmışlığım bile var yani.
Ne oldu? Burnuna bir dakika bir bakayım mı? Bir bakabilir miyim sana? Gel. Burnunu ne yaptın? He? Hadi git gez. Yürü. Yürü gez. Tamam. Yani buralardan geçerken şu tellere dikkat et de. Ya işte bizim işimiz olacak. Var mı Arda? Allah. Neymiş o, bakabilir miyim?
Arka burun.
Bak şunları açıyoruz.
Bunları mı açıyoruz?
Şunlar var ya bak. Şu kessek olur mu bunları ya? Şuradan böyle.
Zaten küçük yapmayacaksınız mı? Yani ne gerek var şey yapmaya, açmaya, böyle kesebiliriz.
Sen de hemen hemen kolaya kaçar da. Yok abi ya, çıkaralım yok yani. Olur ya, hemen keselim.
Ben seni düşünüyorum abi.
Beni mi düşünüyorsun?
Ya yorulma diye.
Sen o yarım bıraktın oyunu düşünüyorum bence. Bugün akşama kadar bahçedeyiz. Ama sana şöyle bir iyilik yapabilirim.
Neymiş?
Cumartesi izinli bırakıyorum seni. Dur, dur şunu.
Evet arkadaşlar, ben de bir selam vereyim dedim size. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi biz yine dün biraz ceviz silktik. Ellerimiz tekrar böyle tam beyazlamıştı, yine oldu. Biraz cevizleri topladık. Bugün de kümesi bozuyoruz. İnşallah akşama kadar bu kümesin işlerini bitirmek istiyoruz. Bakalım hayırlısıyla bitirelim. Bir hafta daha buradayız. Yani bir iki gün sonra aslında taşınacaktık. Ama evin içindeki tadilat işleri bitsin istedi ev sahibi. Hani sonraya bir şey bırakmayalım istemiş aslında. Yerler yapılacaktı zaten ama hani yavaş yavaş yapmak istemiştik. Maddi açıdan çok da onun da zorlanmasını istemiyorduk. Kendi de öyle. Ama işte bize de sürpriz oldu. Siz dedi gelmeden önce biz de dedi bu işleri bitirmek istiyoruz dedi. Biz de çok sevindik. Teşekkür ederiz kendisine. Öyle. Valla iyiyiz. Bir an önce taşınmak istiyoruz. Artık burada böyle kalmak istemiyoruz. Hani eşyalarımız hazır. Biraz kıyafet, biraz tabak falan bir şeyler bıraktık. Geri kalan her şeyimiz toplu, hazır. Gitmeyi bekliyoruz. Böyle arkadaşlar.
Aydın'la Arda da telleri söküyorlar.
Aslan be.
Acaba kaç saatte bitirebileceğiz bilmiyorum. Ben de biraz yardım edeceğim onlara. Yapabildiğim bir şey varsa tornavidayla ayakta böyle eğilmeden biraz yardım edeceğim. Çabucak bitirelim. Evet, buralar söküldü. Komple şöyle burayı söktük.
Sen buraya gel.
Şimdi burası kaldı.
Nerede bak ya.
Az bir şey bitmek üzere sayılır. Aa, bu tarafta var, pardon. Şöyle bu tarafta var.
Onlar dallar zaten ya.
Aa, sen bir şey söyleyecektin. Hani seni birine benzetiyorlardı ya.
Yeah.
<laughs>
Şikayetçi değilim de 3-5 tane takipçimiz var. Beni Bülent Ertaş'a benzetiyorlarmış. Ben sanmıyorum benzediğimi. Ama aynen.
İnsan kendini benzetemiyor ya tabii birilerine.
O yüzden bıyıklarımı kesmeye karar verdim.
Oy çokluğuyla, oy birliğiyle yapalım.
Sen benzetiyor musun?
Ben benzetmiyorum.
Benziyor mu?
Ben sadece
Arda. Ben Bülent Serttaş'a benziyor mu?
Alakam bile yok abi.
Yani.
bıyıklardan dolayı benzettiklerini zannediyorum. Hani belki bıyıkları kesersen çok benzemeyebilirsin diye düşündük. Aydın çok uzun yıllardır bıyıklı.
Aynen.
Bıyık kullanıyor yani, seviyor bıyık kullanmayı. Abartmıyorum, 6-7 yıldır falan bıyık kullanıyorsun değil mi?
Var. Evet.
Hiç kesmiyor. Seviyor. Ama dedi ki bence dedi bıyıklardan benzetiyorlar. Ben dedi bu bıyıkları keseceğim.
Ya ben hani şey değilim yani. Şikayetçi değilim.
<laughs>
Mutlaka insan insana benzer yani. Ama ben benzetemiyorum ya Bülent Serttaş'a. Hatta şöyle yapacağım. Fotoğraflarımızı yan yana koyacağım. Ben onun fotoğrafını çıkarttıracağım.
Tamam, onları o zaman şey yapalım. Şöyle ben araya koyabilirsem bir deneyeyim bakalım. Becerebilirsem.
Yok canım, o kadar da değil ya. Ben bakayım dedim yani. İkisinin fotoğrafını yan yana koyup.
Yok, ben sizin ikinizin fotoğrafını videonun arasına koyayım diye düşündüm.
Hayır canım, bu sefer bir şey olur bir de Bülent Serttaş yani adam niye benim fotoğrafımı kullandın yan yana der. Bir şey olur.
Yok canım, kötü bir şey yok ki bunda.
Ya tabii ki kötü bir şey yok da <laughs> boş ver sen. Yani tamam, benziyorum ben benziyorum.
<laughs>
Bülent Serttaş'a benziyorum.
Sen? Gel kızım. Selam versene sen de. Gel bakalım. Aa, yalam. Ay, gözüne girecek diyelim. Yalama. Gel sen de selam ver. Sen. Gel anneciğim. <laughs> Güzelim benim. Güzelim benim. Üzerimi çamur yaptı. Ayağının suyuna sokmuş geldi. Sonra üzerimi de üzerime sürdü, çamur yaptı. Her yerim çamur.
Kimseyi çektik mi gelecek mi?
Neye gelmesi abi?
Bilmiyorum. Burada yer var abi.
Bir dakika, şimdi buraya bağlamış ve buradan.
Geliyor mu? Dikkat et ellerine batmasın. Bir tane üstte kalmış bak. Onu da çıkarmanız lazım.
Gel. Güzel. Nerede?
Tamam çıktı.
Çıktı mı?
Nerede?
Çıkmış.
Şurada var bir tane.
Dur. Dur elini bırak. Arda dur. Burada da var. Çek şunu abi böyle.
Bunu düzelteyim.
Bayağı da çok telimiz varmış ya.
Arda.
Ne buldun sen?
O delik bir şey değil ama.
Ne yiyorsun? Kemik. Geçen gün kemik vermişti. Kaybetti. Şimdi bulmuş. <laughs> Ver bakalım. Ver. Ver bana dediğim zaman kaçıyor. Bak bak gitti. Ver tamam almayacağım gel. Bitti mi? Dolandı mı?
Kolay.
Bağlayabiliyor musunuz? Açılmasın. Ne kadar büyük oldu. Bayağı telimiz varmış.
Tel fabrikası şu ruloyu görecek var ya. Bütün robotların işine son verir.
Tabii.
Ne kadar nizami topluluk.
Çok güzel sardınız. <laughs> Arda az önce ne diyor biliyor musun? Nasıl diyor yapacağız diyor. Ben hiç diyor tel dürmedim diyor.
Tabii canım ben master yaptım tel durmakta.
<laughs> Tel dürmedim diyor.
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun güzellik? Ha?
Bilmiyor, kemik mi?
Hayır, kemiğini buldu. Geçen gün kaybetmişti ya, arıyordu.
Kaybetmez ki o.
Valla buldu.
Gider bir yere gömer.
Değil mi güzelim? Ay benim kızımın iki tane benleri var.
Şimdi kanka.
Bir tane burada, bir de öbür tarafında ben var.
Bunu götürüyoruz oraya. Buradan tut bir yerden.
Güzelim. Ay çok güzelsin sen ya.
Sen bunu bana versene, ben alayım bunu sırtıma abi. Bir iki kişi taşımayalım.
Sırtına mı alacaksın?
Sonra lafı sözü olmasın bir top teli ben taşıdım diye. He? Olur mu ya? Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yavaş yavaş var iyi. İyi. <laughs> Nereye koyuyoruz bunu? Şu şey var ya, paletler var ya bak sol tarafta. Hava hayatı veririz ama. Heh. Burada bir tane kaldı.
Bunu şey yapalım abi. Bence.
Evet.
Kümesimizden
Kümesimizin <laughs> son hali. Kümes artık yok.
Evet, tavuklarımıza birkaç gün damda misafir olacaklar.
Evet, büyük odunlukta dururlar.
Bunları malzemelerimizi alalım da. Orada tekrardan kümes yapma inşaatı devam edecek. Bu malzemeler de bizim işimize bayağı yarayacak.
Yarar. Bayağı bir tahtamız çıktı ama.
İşte şu dilmeleri şimdi soyacağız. Yani bugün olmaz artık. Şunları kabuklarını soyacağız.
Kabuklarını mı soyacağınız?
Evet. Bunlar kabukları soyulunca daha çok dayanıyorlar. Böyle kabukluyken içinde kurt yaşayabiliyormuş.
Ha. Anladım.
Ağacı da çürütüyormuş. Bunlar artık yarın veya bilmiyorum akşam üzeri yapabilirsek yapacağız.
Yani işimize onları da götüreceğiz. İşimize yarar yani öbür tarafta.
Alta iskeleyi kuracağız.
Ha, iskele.
Hani var planlarım onlarla ilgili.
Anladım.
Orada odunlu kömürlüğümüz yok ya.
Hı hı.
Senin söktüğümüz şey mesela çatı olarak kullanacağım.
Anladım.
Zifli kağıtlarımız var.
Evet.
Hani bize sadece şöyle alta bir iskele lazım. Ve üstüne çatıya tutturmam için 4 tane direk lazım. Onlar da hepsi bize mevcut.
Orada yaparız.
Orada artık bakalım hayırlısıyla yapacağız. Bir gidelim yerleşelim.
İnşallah.
Kümesimiz bitti arkadaşlar.
Kümesi darmadağın ettik.
Evet. Onu çivilere bakar mısın? Aa, terlikle geleceğim.
Dikkat edin ayağınıza falan batmasın.
Tamam, ben de fazla böyle kalın bir ayakkabı değil ama.
Sende terlik var Arda. Sen de dikkat etmiyorsun. Bak, bak şimdi bak. Ayağın nerede gördün mü?
Tabii canım.
Çivinin yanında.
Gördün diye koydum buraya.
Tabii tabii gördüm.
Gördün diye koydun. Sakın dikkat et. Çiviler çünkü paslı çiviler.
Evet.
Bu kadar valla kaç saattir yapıyoruz? 2-3 saattir falan uğraşıyorlar.
Yani.
Tellerimiz de hazır hepsi.
Ya düzgün bir şekilde çıkartalım ki orada da ihtiyacımız olacak yani biz tavuklarımıza bakacağız.
Evet, aynen. Bizim buralar bayağı soğuk arkadaşlar. Üşüdük. Şu anda sen de Arda üstüne bir şey giyip bayağı terledik. Yani ben bir şey yapmadım aslında. Ben bugün çekim yaptım. Onlar çalıştı.
İyi iş çıkardık ama Arda.
Yemekler de benden. Şimdi birazdan onlara güzel bir yemek yapacağım.
Şunu çıkaracağız. Bak oradan çıkardık mı onu? O dilmeleri hepsini kullanacağız yani. Şurada da attım 2-3 tane. Onları da kullanacağız. Ama dediğim gibi şunları önce kabuklarını soyacağız.
Bence kabuklar soyulur mu ya kolay? Bilmiyorum ama hani zorlar mı acaba sizi?
Yok ya.
Öyle mi?
O ufak balta var ya, ufak balta.
Ha, sıyıracaksınız. Aa, çıkıyor zaten. Bakayım. Çevirsene. Evet, çıkıyor.
Tamam, bunları orada yapacağız Arda. Taşıma işlemi bitsin. Şu tahtaları da götürelim.
Zaten tahtalardan da çivileri çıkaracaksınız.
Onlar sonraki gün.
Evet, onları da yarın valla birkaç saatte bu tahtalardaki çivileri sökelim. Bunları soyalım dediler. Yarınki işimiz de o.
Kümesimizi söktük.
Bitirdik.
Allah yeniden bunu yapmayı nasip etsin. Bu tahtalarımızı da yarına bıraktık. Çiviler var üzerinde. Sadece çivileri sökeceğiz. Hani taşırken, indirirken herhangi bir zayiat olmasın diye kendimize.
Çok iyi oldu ama ya. Gerçekten çok iyi oldu.
Aynen.
Aklımızdaydı kümes çünkü kaç gündür. Bugün söktük, çok iyi oldu. İçimize de sindi. Kolay söküldü aslında, hani zorlanır mıyız diye de düşünüyorduk, değil mi?
Evet. Ya sökmek basit tabii ya, vuruyorsun çıkıyor.
<laughs> Evet.
Ama yapması bayağı zordu.
Yapmak zor.
Uğraşmıştık. O günler geldi aklıma.
Evet.
Kaç ay oldu? 15 ay, 16 ay mı ne?
1,5 yıl oldu.
1,5 ay oldu.
Oldu.
Neyse, söktük bitirdik işimizi arkadaşlar.
Şimdilik bizden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olup beğeni atarsanız çok seviniriz. Başka bir videoda görüşürüz.
Sağ olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.